Merhaba efendim. Adım Ahmet Kemal Yıldız. Normalde ben videolarımı Facebook'ta paylaşırım. Dün YouTube'a hasbelkader bir video attım. Belki silerim, bilmiyorum, belli olmaz. Çünkü ben pek YouTube'a itimat etmiyorum. Yani insanlarla da polemiğe girmek istemediğim için. Dün yani telefondan çekiyorum. Yani bilgisayarın kamerası iyi olmadığı için. Bir de programlar da paralı olduğu için iyi programlar. Ben beceremiyorum yani. Crackmiş bilmem neymiş denedim olmadı. Yapamadım yani. Uğraşmak da istemiyorum. Yaparım aslında da. Dünkü işte yüklediğim video 4 nokta bilmem kaç gigabyte, 5 gigabyte'a yakın bir video. Yani full HD 4K mı artık bilmiyorum, 8K mı ne çekmişim yanlışlıkla bilmeden yani. Yani 8 dakikalık video 5 gigabyte. Neyse, zor da olsa yükledim onu. Ama bundan sonra çok yüksek çözünürlüklü video çekmem herhalde. Videoyu Facebook'a koyamadığım için, yani Facebook kabul etmedi 5 GB'lık videoyu. O yüzden YouTube'a ekledim. Neyse, bu şekilde YouTube'la da bir nevi tanışıklık olacak. Ben YouTube'da kimseyle tartışıp polemiğe giremem. O yüzden yorumları da kapatacağım. Yani kimseye laf anlatmak zorunda değilim. Her neyse, şimdi miladi takvime göre 38.63 yaşındaymışım. <laughs> Hicri takvime göre de 39.86 artık nasıl oluyorsa internette bir site var, oradan baktım. Onun yalancısıyım eğer yalansa. Bizim hani Türküz ya, Türk takvimine göre de artık o hayvan bilmem kaç hayvanlı takvimimiz varmış ya. Ona göre de artık 10 yaşında mıyım, 20 yaşında mıyım bilmiyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar benim herhangi bir ideolojim vesaire yok. Çünkü hasbelkader inceledim falan. Yani hiçbir ideoloji yani bir türlü yani benim şeyimi karşılamıyor ya. Beklediğim. Yani Türk milliyetçisiyim falan diyorum ama Türk milliyetçilerinin de ne kadar ne diyeyim, vasıfsız diyeyim artık, neyse sert konuşmuyorum. İnsanlar olduğunu görünce Marksist sosyalist partilere oy veriyorum. Açıkça delikanlı gibi de söyleyeyim yani. Hiç umurumda değil. Türk milliyetçisi partilere asla oy vermem.
Çünkü onların milliyetçiliği kolpa. Her neyse şimdi ben işte 38 buçuk, neyse 39. Düz hesap 40 diyelim. 40 yaşındayım. Şu sıralar şiir yazamıyorum. Şiir yazmaya askerden sonra, ben askere geç gittim. 88'lilerle gittim. 1985'liyim. 88'lilerle askerlik yaptım. Hayatımdaki en büyük pişmanlıklarımdan biridir. Neyse askerlik bittikten sonra ben normalde meslek lisesi mezunuyum. Yani bilgisayar donanımı üzerine okudum Balıkesir'de. Ondan sonra meslekle alakam yok şu an yani. Artık 25 yaşında mı ne şiir yazmaya başladım. Sonra edebiyatı dışarıdan bitirdim. 4 senelik okulu 7 senede bitirdim. Zor bitirdim bir de yani nasıl bitirdiğime hala hayret ediyorum dışarıdan kendi çabalarımla. Edebiyat çok zor. Kimseye tavsiye etmiyorum yani edebiyat okumalarını. Zorluğunu geçtim yani işsiz kalırsınız yani benim gibi avare gezersiniz. Ondan sonra işte benim yani şiir yazmam, edebiyat okumamla pek alakası yok ama elbette bir faydası da oldu yani. Yoksa ben edebiyat okumasam da şiire karşı bir, bilmiyorum bir şey oluştu yani Allah tarafından. Hani bazı insanlar der ya şiire başlama yaşı işte şu. Onların zırvasıdır bunlar. Yani şiire başlama yaşı diye bir şey olmaz. 50 yaşında da başlayabilirsin, 80 yaşında da. Neydi? Baudelaire mi? Bir tane şair. Fransız şair. Yani ismini unuttum. Baudelaire veya başka bir şair de olabilir. Her neyse ismini şu an şey yapamadım da. 19 yaşında mı bırakmış şiiri? Bırakabilir. İyi ki de bırakmış. Keşke hiç başlamasaymış. Çünkü şiir büyüklerimizin söylediği gibi, yani parantez içinde veya parantez dışında fark etmez, hiçtir yani. Hani bazı gençler, ben tartışmıştım çok önceden, yani toy zamanlarımızda, gerçi hala toyuz da. Şiirle tefekkür olmaz falan diyorlar. Tamam, şiir her ne kadar hiç olsa da şiirle bal gibi de tefekkür olur. Ne demek? Yani bizim hayatımız şiir. Yani biz harpte bile şiir okumuşuz. Yani ne demek? Şiir hatta ilimden daha büyük tefekkür sebebidir. Çünkü şiir yoluyla ilmi eserler yazanlar var. Yani o ilmi sana şiir yoluyla sevdiriyor. Diyeceksin ki o şiir değil manzume. Hayır öyle değil işte, o da şiir.
Şimdi şeye gelelim. Ben şiire geç başladım. Kitap çıkaramadım. Olmadı. Çünkü müşkülpesent bir insan olduğum için. Hani Yahya Kemal Beyatlı da çok seçici, ince düşünen bir insanmış. O tarz bir meşrep var sanırım bende Yahya Kemal'deki gibi. Yani beğenemiyorum şiiri. Bir şiiri defalarca değiştiriyorum. Her şiirde bu olmuyor ama bazı şiirlerde oluyor. Belki bu normal olandır yani, zaten bunu da derler yani. Ama irticalen yazdığım şiirler de var mesela. Hani Allah tarafından onlarda bir oynama yapmadığım oldu yani. Yaptıklarım da oldu, yapmadıklarım da. Başka da ne diyeyim şimdi? Kitap çıkarma mevzusu. Şimdi şiire işte ilk başladığım zamanlarda bazı yayın evlerine mail gönderdiydim falan. Salak gibi. Bazı şiirlerimi nadan tiplere işte gönderdim. Yani ne gönderiyorsun ya? O kim ki gönderiyorsun? Şiirden anlamaz, müteşair tipler. Şimdiki aklım olsa. Yani ben o zaman çok istiyordum şiir kitabım çıksın olsun falan. İyi ki de yok. O zaman rezil kepaze olacaktım. Herhangi bir ideolojim de olmadığı için zaten bana ne sosyalist yayın evleri çıkarır, kitabımı neşreder, ne de öteki sağcılar ya da İslamcılar her neyse. Veyahut ne de ateistler, şunlar bunlar. Yani çünkü ben hepsini reddediyorum. İdeolojik manada. Diyeceksiniz ki sen agnostik misin ya da deist falan mısın? Hayır, değilim. Alakası yok. Çok şükür Müslümanım ama yani o sizin zannettiğiniz Müslümanlardan değilim. <clears throat> Şimdi bir şiir okuyayım ben okumasına da. Ondan önce bir şey daha. Yani şimdi bir yayın evi bana dese ki gel şiirlerini kisve-i taba büründürelim. Şu saatten sonra da ben tenezzül etmem ya. Yani bir kere bir insanın şiirlerini parayla satmaması lazım. Ya ben öldükten sonra, vefat ettikten sonra. Ha şeyim de yok bu arada. Evli falan da olmadığım için hani şiirleri vereceğimiz bir avradımız <laughs> Veya evlatlarımız yok. İşte bu yüzden videoya alıyorum. Hiç olmazsa video delildir yani, bizim delilimiz. Ha, fikrim belki değişir ileride, bilmiyorum. Yani 40 yaşına kadar şiir kitabı çıkaramamışsın. Eğer benim diyorum ya ideolojim olsaydı bu zamana kadar oho 3 en azından 2-3 şiir kitabım çıkardı yani. Gerek yok. Benim zaten şu an şiir kitabım şeyde yani ne derler ona? Beklemede duruyor yani. Daha tam düzenleyemedim tabii de. Hazır bekliyor denilebilir. Yani bazı düzenlemelerden sonra. Hatta şiir kitabıma, yani buradan online olarak neşredeceğim şiir kitabına. Çünkü benim oradaki söylediklerimi hiçbir yayın evi cesaret edip de basamaz. Basamaz yani, bu kadar. Ben yani lafımı esirgemeyeceğim için, yani bana göre mesela ben müteşair diyorsam onların müteşair dediğine ben müteşair diyorum yani. <clears throat> Benim kitabımı mı basacak onlar? Nerede? Basar mı? Hatta kavga ederim yani. Böyle ben kavgacı bir insanım. Ama fiziki kavga değil. Fikri kavga. Boyun eğmiyorum, Allah'a şükürler olsun. Boyun eğseydim zaten bu yaşta hala GSS primi ödemezdim. Genel Sağlık Sigortası primi ödüyorum. Her neyse, canımız sağ olsun. Bu yani şiir yazıyorum, elimden başka bir şey gelmiyor. Ne kadar şair olduğum su götürür yani, ama ben şiir yazma meraklısıyım. Hani Erkan Oğur diyor ya, Erkan Oğur ağabey diyorum çok sevdiğim için, beyefendi Erkan Oğur Bey. Ben müzik yapamıyorum diyor ya, ben de şiir yazamıyorum yani, zor. Çok zor ya yani. Hani nasıl diyeyim, hani maden işçisi işçilerine, ondan sonra ben polis çocuğuyum, babam emekli polis, polislere, yani babam polis diye demiyorum yani zor meslek yani, silahlı kolluk kuvveti diyorlar yani. Ondan sonra çağrı merkezi de çalışanların işi zor, sürekli kulaklıkla insanlarla konuşuyorlar. Ya da cerrahlar, hani dünyada zor meslekler olduğu söyleniyor ya. Her meslek elbette zordur da bazı meslekler daha zordur, daha meşakkatlidir. Bana göre de şairlik Maddi bir getirisi olmasa da zor bir meslek. Şairliğin mesleği mi olur diyeceksiniz. Ben bal gibi de olur. Aslında devletin herkese şairlik maaşı vermesi lazım. Herkesten kastım hakiki şair olanlara. Tam ama biz tabii ben tenezzül hani birilerine ben şirin görünmek için onlara yalakalık olsun diye demiyorum yani. Çünkü adam şair yani onun bir yerde çalışamaz ya da çalışsa da 2 gün sonra işten ya ayrılır ya kovarlar. Yani boyun eğmez çünkü şair dediğin adam. O yüzden şairlere sahip çıkılmalı. İspanyollar şairlerine sahip çıkıyor. Sevmem İspanyol halkını ama bana bunu birisi söylemişti. Yani biz İspanya'da yaşasak el üstünde tutulacaktık. Yani şiire değer vermeyen bir milletle ben aynı dinden değilim. Yani <laughs> demek istediğim anlaşılmıştır. Yani sürekli karbonhidratla besleniyoruz. Ben hepimiz karbonhidratla beslenen, doğru düzgün beslenemeyen, uyku düzeni iyi olmayan, fazla kitap okumayan bir halktan, bir güruhtan, millet demiyorum, böyle bir millet olamaz. Hiçbir şey beklenilemez. Umutsuzluk anlamında demiyorum da karamsar bir yapım var benim. <laughs> Yani İsmet Özel de öyle diyor ya. Şimdi arkada pervane var, koltuk var, bilmem ne, kombi. Benim arkamda kitap göremeyeceksiniz. Ben yalaka, işte beni YouTube'da görsünler böyle mekanım, evim çok, ev çok iyi bilmem ne. Ben öyle bir insan değilim. Kitapla, mekanla, zamanla övünülmez. Yani arkada büyük bir kütüphanen olabilir arka fonda. Hani hep öyle YouTuber'lar öyle yapıyor ya. Benim yok. Var ama burada yok. Yani ben öyle artistlik, kibirdir bence. Ben yapmam yani. Yani ben kitap okuyorum işte bakın. <laughs> Yani okuyorsan arkadaş yani niye ya niye? Bana mı okuyorsun? Tabii ki kendin için okuyorsun önce. Yani kitap okumak tabii güzel. Benim de dinlediğim müzikleri sen dinlemiyorsundur. Benden çok kitap okuyabilirsin.
Mesela Stravinsky dinliyor musun? Sibelius dinliyor musun? Kani Karaca dinliyor musun? Yani Münir Nurettin Selçuk dinliyor musun? Ya da Neşet Ertaş dinliyor musun? Aşık Veysel dinliyor musun? Diye arkasına o kitap koyan adamlara diyorum ben bunu. Adamlara veya kadınlara, her neyse. Şimdi estetik görünüm diye yani şey yapıyor yani önünde elinde kitap, arkada kitap, yanda kitap falan. Ne bu ya? Ben de buraya getireyim o zaman Iron Maiden kasetlerimi falan. Yani ne gerek var bunlara? Ben burada irticalen konuşmam lazım değil mi? Mesela bazı insan hacı hoca geçinen takım mesela önünde laptop'tan bilgi aktarıyor. Ha, sen nasıl, sen alim değilsin, hoca bile, hatta akademisyen bile değilsin. Yani eğer bakarak konuşuyorsan, ben bir yere bakarak konuşmuyorum bu arada. Kamera burada normalde de <laughs> ben şu tarafa bakıyorum niyeyse. Yani bir yerimde kitap falan yok, onu da söyleyeyim de. Karşıda laptop var. Laptopun tabii kamerası dandik olduğu için onu şey yapmıyorum. Laptopu da açtım ki oradan işte yaşımı falan söyledim ya. Miladi yaş, hicri yaş falan. Neyse çenem açıldı. Ben bir şiir okuyacağım. Ondan sonra bu videoya son vereceğim. Bu şiir üzerinde anam anam ne kadar çok değişiklikler yaptım. Hala yapıyorum. Yani onları artık hepsi hava oldu. Gerçi öteki bilgisayarımda şeydir, karalamalarım falan duruyordur da şiir üzerinde ne çok değişiklikler yaptım. Yani diyorum ya, iyi ki de kitap çıkarmak nasip olmamış. Allah nasip etmedi yani. Yani çok zor ya şiir yazmak gerçekten. Hani kendimden biliyorum der ya bazı insanlar, hani böyle basit bir klişe bir söz ama kendimden biliyorum ya. Gerçekten. Şimdi okuyacağım şiir Sun'ullah Gaybî'nin Beytini Tazmîn. Sun'ullah Gaybî mutasavvıf, arif bir şahsiyet. Bu zatın aşk odu evvel düşer maşuka, andan aşıka, şem'i gör kim yanmadan yandırmadı pervaneyi diye bir beyti var. Bu beyte bir tazmin yazdım. Yazmaya başladım yıllar önce. Kaç sene bilmiyorum, not etmedim yani kaç sene oldu. Sürekli değiştiriyorum. Yani tam oturmuyor ama şu anlık bir bakalım son hali okuyayım. Değiştirirsem yine video çekerim işte. Ben böyle bir insanım.
Hani rahmetli Neyzen Tevfik bir şiiri yazdıktan sonra üzerimdeki tüm heyecan gider diyor ya, o meşrepte bir insanım. Neyse, okuyayım ben bu şiiri. Beğenen beğenir, beğenmezseniz de beğenmedim deyin, sen müteşairsin deyin. Kızmam ya, çünkü ben de başkalarına müteşair diyorum. Yani niye kızayım ki ya? Kızacak bir şey mi var? Tamam, her ne kadar ben hani kavgacı, aksi bir insan olsam da, kavgadan kastım yine fiziki kavgayı kastetmiyorum kesinlikle, asla. Öyle yani, insanlara da hani bana müteşair dedi diye küfretmem. Ama ben de birine müteşair diyorsam var bir bildiğim yani. Sun'ullah Gaybî'nin beytini tazmin. Tazmin <laughs> şimdi laf lafı açıyor. 20 dakikayı geçti, 25 dakikayı bulacak herhalde video da olsun. Kimse izlemezse ben kendi videolarımı kendim izlerim zaten. Bunu da söyleyeyim yani. Öyle oluyor zaten. Kimsenin şiiri falan taktığı yok. Böyle gereksiz gereksiz videoları, tartışmaları izler insanlar. Keyifleri bilir yani. Ben de Wimbledon turnuvasını izlemeyi seviyorum yani. Herkesin zevki. Tazmin bizim klasik kadim Türk şiiri. Bu tabiri ben buldum. Millet Türk şiiri diyor, bilmem zart zurt. Ne Türk şiiri ya? Kadim Türk şiiri diyeceksin. Divan şiiri falan yok. Kadim Türk şiiri dediğin zaman bunun içine halk edebiyatı da girer. Divan edebiyatı dedikleri klasik Türk şiiri. Yani hepsi girer. Şu şey bile girer. Hani Batı edebiyatı. Ben Batı edebiyatı etkisindeki şiirleri şiir olarak saymadığım için, ama onlar da dahildir kadim Türk şiiri tabirine. Yani ben akademisyen falan olsaydım edebiyat tarihini kadim Türk edebiyatı, kadim Türk şiiri diye yeniden yazardım. Ama tembel bir insan olduğum için yazamıyorum. Laptop'tan bakıyorum ha, kopya falan çekiyor demeyin. Ben kendi laptopum karşıda yani. Bu telefon burada, <laughs> laptop karşıda. Oradan bakıyorum yani. Tazmin, ha tazmini diyecektim. Bizim klasik Türk şiirinde, kadim Türk şiirimizde bir beyt alırsın. Hani mısrayı berceste demeyelim de beyt-i berceste diyelim. Onun üzerine 4 beyit yazarsın. Alttaki senin örnek olarak aldığın beyit de en aşağıda olur. Yani o şiiri haddine mize olmayarak tamamlamış olursun. Bunun Yahya Kemal'in de var bir şiiri mesela tazmin tarzında. Yani bizim klasik şiirimizde var yani. Ama bu gelenek maalesef öldüğü için kimse artık bu tarz şiiri sevmiyor. Yani insanlar serbest şiir seviyor. Yani ne yapayım yani? Ne yapayım? Ne yapabilirim ki? Benim de var serbest şiirlerim. Yok değil. Yani biz de okuduk Orhan Veli falan ama bir de şu da var aslında. Serbest şiir yazmak, bana bunu yıllar önce birisi dediydi. Ona hak verdim. Serbest şiir yazmak daha zordur dedi. Hakikaten daha zor. Yani hakkını vererek serbest şiir yazmaktan bahsediyorum. Yoksa ben serbest şiiri sevmediğimi sürekli söylüyorum. Sizi bıktırana kadar da hep söylerim, söyleyeceğim. Ama hakkını vererek serbest şiir yazanların da hani başıma koyarım. Ama her serbest şiiri sevmiyorum. 3-5 tane istisna var sevdiğim yani. Sun'ullah Gaybî'nin beytini tazmin. Okuyun bakalım. Umarım güzel yazmışızdır. Hasret şevki fuattandır, yandırmadı meyhaneyi. Zail oldu heyecanlar, andırmadı peymaneyi. Hem visale müştak değil, hem vuslattan ırak değil. Bir karar mestanlığından ondurmadı divaneyi. Mecnun'un aksi ise Leyli, Eflatuni olur meyli. Terki terke vaslolmadan terk etti dürdaneyi. Aşıklara nida bu naz, berdevam, berdevam hala her niyaz. Soğuttu maşuku poyraz, dondurmadı zamaneyi. Aşk odu evvel düşer maşuka, andan aşıka. Şem'i gör kim yanmadan yandırmadı pervaneyi. Son okuduğum beyit Sun'ullah Gaybî'nin, diğer o 4 beyit de benim. Yani Erkan Oğur'un yine dediği gibi ben hani şiir musiki yapamıyorum, müzik yapamıyorum diyor ya, ben de şiir yazamıyorum yani olmuyor, anca bu kadar oluyor. Ama bir gayret var yani. Kitaplı müteşair olmaktansa kitapsız şair olma yolundayım ve şiir okumanın şiir yazmaktan daha şerefli bir hareket olduğunu da söylüyorum. Lafı çok uzattım. Kusurumuza bakmayın. Hakkınızı helal edin. Şimdilik bu kadar.